Mahalle Başkanımız Faruk Bey, AK Parti Mahalle Başkanımız Nafiz Bey. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Çalışmalarından dolayı çok memnunuz.
Selamun Aleyküm. Ben Nafiz Yavuz. AK Parti Üsküdar Aziz Mahmut Hüdayi Mahallesi Mahalle Başkanıyım. Muşluyum. 1979 doğumluyum. 1988'den beri Üsküdar'da ikamet ediyorum. Üsküdar'da bir kafede müdürlük yapıyorum. 2014 yılında AK Parti'ye üyeliğimi mahallemde oturmuş oldum. İrtibat bürosunda yaptım. 2022 yılına kadar çeşitli görevlerde bulundum. Teşkilat başkanlığı olsun, teşkilat komisyon başkanlığı olsun. Bu yıl itibariyle mahalle başkanlık görevimi yürütmekteyim. AK Parti çocuklarımızın yarınlarıdır. AK Parti vatanımızın, milletimizin teminatıdır. AK Parti bizim güçlü irademizdir. Evlatlarımızın geleceği olarak, ülkemizin geleceği olarak inşallah tekrardan Sayın Cumhurbaşkanımızın 2023'te başımızda olması için var gücümüzle çalışacağıma söz veriyorum. Allah Cumhurbaşkanımızı başımızdan eksik etmesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.